Canlar merhaba, ben Ahmet hocanız. Burada sizlere matematikle ilgili içerikler paylaşmayı düşünüyorum. Bu benim kanalımın ilk videosu. Dolayısıyla şu an ilk açılış konuşmasını sizlerle birlikte yapıyorum. Ancak nasıl bir açılış konuşması yapmam gerektiğini daha doğrusu ben de bilmiyorum. Aslında biraz da heyecan var doğrusu. Bu kanalda bizleri neler bekliyor? Bu kanalda şu an için sekizinci sınıf matematik konularıyla derslerimize başlayıp ilerleyen süreçlerde beş, altı ve yedinci sınıf matematik konularını da videolarımıza dahil etmeyi planlıyorum. Burada tüm arkadaşlara hitap etmek amacıyla temel seviye matematikten başlayıp ileri seviye yani zirve seviyeye kadar tüm dersleri eğlenceli ve akılda kalıcı şekilde anlatmayı planlıyorum. Ortaokul seviyesinde matematik dersleri anlatımı yapılacak olan bu kanalda eğlenceli ve akılda kalıcı şekilde derslerimi ve içeriklerimi düzenliyorum. Eğlenceli matematik problemleri, ipuçları ve hızlı çözüm yöntemleriyle dolu videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, sizlerin bu kanala abone olmanız veya videoların altına yorumlarınızı ve görüşlerinizi belirtmeniz, olumlu veya olumsuz tüm görüşlere tamamen açığız. Beni daha fazla motive edecektir. Ve ben bu motivasyonla birlikte sizlere daha iyi içerikler üretebilmek için çalışmaya başlayacağım. Yani videoların altına belirtmiş olduğunuz yorumlar sizler için daha iyi olacaktır. Şimdi derse sekizinci sınıfın ilk konusu olan bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanlarıyla başlayalım. Burada kısa bir tanım var. Ne demiş? Bir doğal sayıyı kalansız bölünebilen tüm sayılara o sayının çarpanları ve bölenleri denir. Arkadaşlar çarpan ve bölen aynı kavramlardır. Bazı sorularda görebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki verilen sayının bir çarpanıdır veya aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki verilen bir sayının bölenidir şeklinde her iki ifade de bize aynı sonuca götürmelidir diyoruz. Şimdi burada ne demiş? Aşağıdaki verilen doğal sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz diyor. İlk başta bizler pozitif tam sayı çarpanlarını bulabilmek için en küçük çarpan olan buraya bir yıldız atıp tüm sayıların ortak çarpanı birdir. Bunu unutmayacağız. Tüm doğal sayıların en küçük ortak çarpanı, yani en küçük çarpanı veya en küçük böleni bir sayısıdır diyeceğiz. Ve çarpanları bulurken daima birden başlayacağız. Mesela A öncülü için başlayacak olursak A öncülünü bir ile neyi çarparsam elli dört elde ederim, çarpı elli dört diyeceğiz. iki ile yirmi yediyi üç ile bölünür mü diye bakıyoruz. üç ile elli dördü üçe böldüğümüzde hemen burada kısaca bölelim. bir var, üç var, yirmi dörtten sekiz. on sekiz ile dört ile demeye çalıştığımızda bölünmeyecektir. beş ile bölünmeyecektir. altı ile dokuz diyeceğiz. Daha sonrasında altı, yedi ile bölünmeyecektir. sekiz ile bölünmeyecektir. Tekrar dokuz dediğimizde ise aşağıya aynı şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Yani buradan sonrası bizim için tekrardır. Biz burada ne diyeceğiz o zaman? Burayı silecek olursak biz burada ne diyeceğiz? elli dört sayısının bölenleri veya çarpanları bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi yedi ve elli dörttür. Burada sekiz tane çarpanı vardır diyoruz. Bunu böyle burada geçtikten sonra B öncülüne geçelim. B için altmış sayısını biraz önce yukarıdaki maddede ne söylemiştik? Tüm sayıların ortak çarpanının bir olduğunu zaten söylemiştik ve biz bunu biliyoruz. O zaman başlangıçta bir ile başlayacaktık. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki diyeceğiz. Ondan sonra altı çarpı on diyeceğiz. yedi, sekiz, dokuz gibi sayılara çarpılmayacak. Tekrar buraya on ile başladığında yukarıdaki sayıları aynen tekrar edecektir. Çünkü on yazdığımızda altı diyeceğiz. on iki yazdığımızda bakın yukarıya doğru aynısını yazıyoruz. beş diyeceğiz. Veya on beş yazdığımızda dört diyeceğiz. Burası birbirini tekrar edecek. Bunu buradan kesiyorum. Ve altmış sayısının o zaman çarpanları şuraya isterseniz çarpanları yazalım. Çarpanları yazalım. altmış sayısının çarpanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmıştır deyip on iki tane böleni vardır diyeceğiz. Fark ettiniz. Burada çarpan dedim. Buradaysa bölen dedim arkadaşlar. Burada sizlere C ve D şıklarını bırakıyorum. C ve D şıklarını eğer çözerseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız dedikten sonra bu soruda ise kırk sekiz sayısının pozitif bölen sayısı ile kırk dokuz sayısının pozitif bölen sayısının çarpımını bulunuz demiş bize. İlk başta direkt kırk sekiz sayısının pozitif bölen sayısıyla işe başlayalım. Ne dedik? Bir sayısı daima tüm doğal sayıların çarpanıdır dedik ve yazmayla başladık. bir ile kırk sekiz, iki ile yirmi dört, üç ile arkadaşlar on altı, dört ile on iki, altı ile sekiz, tekrar sekiz ile altı şeklinde devam edecek ve bundan sonrası tekrar olacak. Yani kırk sekiz sayısının çarpanlarının sayısı on tane. Peki kırk dokuz sayısının çarpanlarını bulmaya başladığımızda bir ile kırk dokuz, yedi ile yedi, tekrar kırk dokuz ile bir deyip bunu sileceğiz. Yani bir, yedi ve kırk dokuz sayısı çarpandır. Bu da üç sonucunu bize verir. Yani on çarpı üçten sonucumuz otuzdur diyeceğiz. Diğer bir soruya geçelim. A ve B birer doğal sayıdır demiş. A çarpı B'nin kırk sekiz olduğuna göre A artı B işleminin sonucu en az kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ben burada size sorunun bizden istediği en az ve benim size sorduğum en çok kavramlarını bulayım. Tüm yönleriyle soruyu öğrenmiş olalım. A çarpı B demek ne demek? Bir doğal sayıyı iki farklı sayıyla çarpıp sonuca ulaşıyorsak bunlar kırk sekiz sayısının çarpanlarıdır demek. O zaman kırk sekiz sayısının çarpanlarını bulmakla işe başlıyoruz. Ne diyoruz? bir, kırk sekiz, iki, yirmi dört, üç, on altı, dört, on iki, altı, sekiz, tekrar kendisini tekrar edecek dedik. Peki arkadaşlar A artı B işleminin sonucu en az kaçtır diyor. Biz bunlara A sayısı, buna ise B sayısı diyecek olursak. Bunların toplamı kırk dokuz, yirmi altı, on dokuz, on altı ve on dört sonuçlarına ulaşacağız. En çok kaçtır? kırk dokuz, en az kaçtır? on dörttür. Şimdi ilerleyen süreçlerde bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Diyecek ki size bir dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kare ise bu dikdörtgenin çevresi en az veya en çok kaç santimetre karedir diyecek. En çok kaç, özür dilerim, kaç santimetredir diyecek. Eğer çevresi en çok kaç santimetredir dediği zaman biz not düşelim. Dikdörtgen çevre sorularında kenarlar arası uzaklık artarsa çevre uzunluğu artar. Artar. Kenarlar arası arası uzaklık, yani fark da diyebiliriz arkadaşlar buna, azalırsa çevre uzunluğu azalır arkadaşlar. Bakın kenarlar arasındaki fark artmış, çevre uzunluğu artmış olarak düşünebiliriz. Diğer bir soru, Ece ve Anıl aklından bir sayı tut oyunu oynamışlardır. Ece'nin tuttuğu sayının kendisi dışındaki en büyük pozitif böleni yirmi bir, Anıl'ın tuttuğu sayının kendisi dışındaki en büyük pozitif böleni on beşmiş. Ece ve Anıl diyelim buraya. Şimdi arkadaşlar fark ettiniz mi? Kendisi dışındaki en büyük böleni demek kendisinden bir sonraki adım demek. Tüm sorularda bizler bunu uyguladık. Kendisi dışındaki en büyük böleni demek kendisinden sonraki adım demek. O zaman biz buraya geldiğimizde bir ile sayının kendisini çarpmış. Daha sonra hangi çarpan geldiğini bilmiyorum. Sayı çift mi, tek mi, hangi çarpana bölünüyor bilmiyorum. Anıl da bir ile sayının kendisi olan y değerini çarpmış. Soruya devam edelim. Bundan sonraki değerde Ece'ninki yirmi bir, Anıl'ınki on beş demiş. Ece'nin tuttuğu sayı çifttir. Arkadaşlar buradan çıktı. Ece'nin tuttuğu sayı çift ise Ece'nin sayısı ortak bölenlerinden birisi ikidir. Yani birden sonraki adım ikidir ve Ece'nin tuttuğu sayı kırk ikidir. Anıl'ın tuttuğu doğal tek, Anıl'ın tuttuğu sayı ise tek doğal sayı olduğuna göre Ece Anıl'ın tuttuğu sayıların toplamı kaçtır? Tek ise buraya iki yazılamaz. O zaman bir sonraki adım olan üçe geçiyorum. üç ile on beşin çarpımı kırk beştir. kırk iki artı kırk beş seksen yedidir dedik. Peki ben size burada bir soru soracağım. Hocam neden direkt üçe geçtik? Neden beşe geçmedik? Video çekiyorum.
Peki ben size şimdi burada bir soru soracağım. Hocam neden üç dedik? Veya aranızda hiç düşünen oldu mu? Hoca neden direkt üçü yazdı da beşi yazmadı? Veya direkt niye yediyi yazmadı? Eğer ben buraya üçü de atlamış olsaydım zaten dördü çift olmadığı için atlayacaktım. O zaman sıraya beş gelecekti. beş ile on beşin çarpımı da yetmiş beş diyecektim. Neden direkt üç yazdım? Hı? Yorumlara bunu belirtmenizi istiyorum. Şimdi ben açıklamasını yapayım. Arkadaşlar eğer anının, anının sayısı kırk beş olduğunu veya anının sayısının yetmiş beş olduğunu düşünelim. bir ile kırk beş, üç ile on beş, beş ile dokuz, bir ile yetmiş beş, üç ile yirmi beş, bir ile tekrar beş ile on beş. Şimdi dostlar kırk beş sayısı, yani özür dilerim vermiş olduğu en büyük sayı on beş sayısı değil mi? on beş sayısının içerisinde üç çarpım vardır. Yani burası beş olsa bile, yani biz buraya beş desek bile bunun bir önceki adımının içerisinde üç çarpanı olmak zorunda. Çünkü üç çarpı on beş yetmiş beştir ve bu bize içerisinde üçün olduğunu, yani beşten önce üçün yazılması gerektiğini söyler. Bu yüzden anının tuttuğu sayı kırk beş sayısıdır diyoruz. Şimdi burada dikkat demiş. Biz de not yazalım. Bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan ve sondan aynı sırada bulunan sayıların çarpımı kendisine eşittir diyor. Arkadaşlar bu aslında yeni bir bilgi değil. Biz bunu şurada bakın. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızı düşünelim. bir, iki, üç, dört, altı, yirmi dört, özür dilerim sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz. Burada bu birinci sayımız, bu sonuncu sayımız. bir ile kırk sekizin çarpımı kırk sekiz. iki ile yirmi dördün çarpımı, üç ile on altının, dört ile on ikinin, altı ile sekizin çarpımı daima sayının kendisi olan kırk sekize eşittir. Yani bunu defterinize not olarak yazın ama yeni bir şey değil. Bunun farkına varın. Şimdi benim size bahsettiğim soru tarzı bu. Kenar uzunlukları tam sayı olan ve kırk beş santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir diyor. kırk beş santimetreyi asal çarpanlarına ayıralım. bir, kırk beş diyelim. üç, on beş diyelim. beş ile dokuz diyelim. Ondan sonra zaten kendisini tekrar edecek. Demek ki üç farklı dikdörtgen çizilebiliyor. kırk beş olan, üçe on beş olan ve beşe dokuz olan dikdörtgen çizilebilir. Sorumuzun cevabı üçtür. Peki ben size şöyle bir soru sorsam. Bu çizilen dikdörtgenlerden hangilerinin çevre uzunluğu, hangisinin çevre uzunluğu en büyüktür ve kaçtır? A, B ve C dikdörtgenleri olsun. Sorunun cevabını da buraya yazayım. A dikdörtgenidir ve çevre uzunluğu kırk beş kırk beş, doksan iki, doksan iki, otuz altı ve yirmi sekiz. doksan iki santimetre ile A dikdörtgenidir. Yani bu da ne demek oluyor? Kenarlar arasındaki fark arttıkça dikdörtgenin çevre uzunluğu artar. Kenarlar arasındaki fark azaldıkça dikdörtgenin çevre uzunluğu azalır diyoruz. Bunu da defterinize not olarak düşebilirsiniz. yüz doksan sekiz sayısının pozitif bölenlerinin, bölenlerinden tek olanların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunu size ödev olarak bırakıyorum ve yorumlarda kimin doğru yaptığını takip edeceğim. Lütfen çözmeyi unutmayın. Burada bildiğiniz yine aynı işlemi yapacağız. bir çarpı yüz doksan sekiz diyerek çarpanlarını bulacağız. Daha sonradan çarpanlarından tek olanların toplamını bulacağız. Burada altmış dört çarpı altmış dört bölü x işleminin sonucu pozitif tam sayıya eşit olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Arkadaşlar bir sayının bir sayıya bölündükten sonra tam sayı elde edilebilmesi için bölünen sayının çarpanlarına bölünmesi lazım. Bu da ne demek oluyor? Mesela on iki sayısını bire, ikiye, üçe, dörde, altıya ve on ikiye böldüğümüzde biz tam sayı elde ederiz. Burada dikkat edilmesi gereken nedir? Böldüğümüz, yani bölünen aşağıdaki payda on iki sayısının çarpanlarından oluşur. Çarpanlarından oluşmalıdır. O zaman altmış dört sayısını çarpanlarına ayıralım. bir, altmış dört, iki, otuz iki, dört, on altı, sekiz, sekiz dedikten sonra bunların toplamını soruyor. bir artı iki artı dört artı sekiz artı on altı artı otuz iki artı altmış dört. Değerlerin toplamı nedir? iki, dört, yedi, on beş burası yapar. on altı burası doksan altı yapar. Burası yüz on iki yapar. on beş daha yüz yirmi yedi sonucuna ulaşırız diyeceğiz. Bir etkinlik sorusu var. Burada etkinlik soruları yeni nesil sorularıyla eşdeğer sorulardır. Soruların zor olmadığını fakat anlamanın ne kadar da zor olduğunu bu sorunun çözümünde göreceksiniz. Yani yeni nesil sorulardan arkadaşlar korkmayın. Yeni nesil sorular aslında kolay sorulardır ama anlaması güç sorulardır. Zaten sorularda size bir çözüm yapmaktan ziyade sorunun çözümü için ne yapılması gerektiğini anlamanızı ister. Yukarıdaki sayı bulmacasında boş kutucuklara birden yediye kadar olan doğal sayılar birer kez yazılacakmış. bir, iki. Bunlar buradaki boş kutucuklara birer kez yazılacakmış. Karenin dışındaki verilen sayılar bulunduğu satır veya sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Bu ne demek oluyor? Buradaki sayı bu satırdaki iki boş kutucuğun çarpımına, otuz altı sayısı bu satırdaki üç tane boş kutucuğun çarpımına eşit olacakmış. Ben beş sayısından başlamak istiyorum. Çünkü beş sayısı biraz sonraki soruda göreceğiz. Asal sayıdır. Asal sayıdır. Ve asal sayılar sadece kendisine, kendisine ve bire bölünür. O zaman bölünür demek bize çarpanları anımsatmalıydı. Çünkü sadece bire ve kendisine bölünür. O zaman beş sayısının çarpanları bir ve beştir diyoruz. Peki ben beşi nereye yazacağım? beşi buraya, biri buraya yazıyorum. beşi neden buraya yazmadım? Çünkü yirmi bir sayısı çarpanlarından birisi beş değildir. Daha sonradan buraya geleceğim. İki tane boş kutuya. biri ve beşi eledim. yirmi biri elde edebilmem için hangi iki sayıyı kullanmam lazım? Tabii ki de üç ve yedi. yedi, otuz altı sayısının bir çarpanı olduysa buraya yazacaktım. Ancak değil. O yüzden buraya ve buraya yazacağım. Yataydaki yani satırdaki sayıların çarpımının otuz altıya eşit olmasını, sütundaki sayıların çarpımının yirmi dörde eşit olmasını istiyorum ve ortak bir kutu var. Bir iki ortak kutunun ortak böleni buralardan hangisidir? altı. Onun için altıyı eliyorum. Buraya ne kalır? yirmi dördü elde edebilmem için dört kalır. Buraya da sadece iki kalır. O zaman B sayısı iki çarpı beş, A sayısı yedi çarpı dört, yirmi sekiz, on, yirmi sekiz eksi ondan arkadaşlar cevabımız on sekizdir. Aslında kolay bir soru, sadece anlaması biraz güç bir soru diyeceğiz. Etkinlik iki sorusuna geçtiğimizde ise bir sitede kapı numaraları birden yirmi beşe kadar olan daireler vardır. Ve muhtarlık seçiminde sandığa giden site sakinleri aşağıdaki kutulara oy atmışlardır. Bir numaralı sandıkta kapı numarasının pozitif bölenleri yani çarpanlarının sayısı iki olan, çarpanlarının sayısı üç olan ve çarpanlarının sayısı dört olan daireler bulunmaktadır diyor. Çarpanlarının sayısı iki olan daire ne demektir? Hangi sayıların çarpanlarının veya bölenlerinin, pozitif bölenlerinin sayısı ikidir? Biraz önce gördük. Asal sayıların sadece kendisine ve bire bölünür dedik. O zaman bunlar asal sayılardan başka bir şey değildir. Asal sayılar nedir? iki, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve yirmi üç. Kaç tane asal sayı vardır? Burada dokuz tane asal sayı vardır. on olanları eleyelim. Peki arkadaşlar, biz burada iki numaralı sandığa kapı numarasının pozitif bölen sayısı üçmüş. Pozitif bölen sayıları hangi sayıların pozitif bölen sayıları üçtür? Biraz önce bir soru çözmüştük. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bakın burada. Her soruyu çözerken o sorulardan bir şey almaya çalışalım. Ben soruyu gördüğümde pozitif bölen sayısı üç hangi sayıların olabilir dediğimde bir önceki çözmüş olduğum soru yani bu soru geldi. Bu soruda kırk dokuz sayısının pozitif bölen sayısı üçtü. O zaman diyorum ki kırk dokuz nasıl bir sayı? kırk dokuz karesel bir sayı. Doğru mu? O zaman karesel sayıların pozitif bölen sayıları üç müdür diye bakıyorum. Karesel sayıları yazalım. dört, dokuz mesela. dördünkü bire dört, ikiye iki, bunun bir, iki ve dörtten üç tanedir. bire dokuz, üçe üç, bir, üç ve dokuzdan üç tanedir. yirmi beş, bir, yirmi beş, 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 bir, beş, yirmi beşten yine üç tanedir. O zaman karesel sayıların asal bölenlerinin sayısı üç mü? Aynen çıkıyor. Peki on altı sayısına bakalım. bir, on altı, iki, sekiz, dört, dört dedikten sonra tekrar kendisini tekrar edecek. bir, iki, dört, sekiz, on altı. Bunun beş tane çıktı bakın. O zaman ne diyeceğiz?
Karesel sayıların asal bölenlerinin sayısı üçtür ama hepsinin değil. Tamam mı? O zaman buraya karesel sayı alalım. Karesel sayı alalım ve dört, dokuz ve yirmi beş sayısını dahil edelim. on altı sayısı da karesel sayıydı ama on altı sayısının pozitif bölen sayısı beşti. O zaman arkadaşlar buradan da üç elde ettik. Eleyelim. Cevabımız zaten Denizli çıktı. Buradaki sonuçları toplayalım mı? Ne diyeceğiz? dokuz, üç, on iki, yedi daha. on iki artı yedi daha on dokuzdur. Demek ki yirmi beş tane daire var. Sadece on dokuz tanesi bu sandıklara oy atabilmiştir. Mesela on altı sayısının beş tane pozitif bölen sayısı çıktığı için bu sandıklarda bulunmamaktadır onun oyu. Ve geçiyoruz. Burada da bir not vermiş. Altın bilgi demiş. Her doğal sayı en az iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Biz not olarak ne demiştik? Not. Bir sayısı tüm sayıların çarpımıdır. Not. Her sayının kendisi o sayının çarpanıdır. O zaman zaten buradan ne çıkıyor? bir ve kendisi daima bir sayının çarpanında bulunması gerektir. Bu yüzden en az iki tane pozitif tam sayı zaten bulunmalıdır. Not. Pozitif bölen sayısı diyelim olan sayılar asal sayılardır. Not. Pozitif bölen sayısı üç olan sayılar karesel sayılar olabilir. Bu notların arasında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken birkaç tane şey var sadece. Bunlara not diyelim. Şurası. Bakın olabilir diyorum. Unutmayın, tamam. Asal sayı, bir sayısı ve kendisi. Bugünlük konu anlatımımız bu kadar. Bir sonraki videoda bu konunun soru bankasından soru çözümleriyle konuyu pekiştireceğiz.